Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Yemlenme saati arkadaşlar. Bugün bayram. Şimdiden 29 Ekim arkadaşlar. Cumhuriyetimizin kuruluşunu en içten dileklerimle kutlarım arkadaşlar. Her bireyin ayrı ayrı. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına buradan minnettar olduğumuzu bir kez daha dile getirelim. Ne kadar dile getirsek azdır. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onlar sayesinde bugün buradayız. Evet arkadaşlar. Bugün parti var. Bugün partinin adı arkadaşlar resmen vitaminle, ekmekle besliyorum bu ördekleri.
Çöpünü de toplamak bana kalıyor.
Evet, Mehmet Hoca da çöplerini topluyor. Hepimiz burada 40 yılda bir çöp topladı, onun lafını ediyor.
Ya. Ya.
<laughs>
Ha göster göster.
Evet arkadaşlar, şimdi ördeklerimiz yemeye devam etsinler. Biz buraya şimdi ekmek takviyesi yapacağız. Vitaminli yemlerini yiyecekler ve parıl parıl parlayacaklar ve sesleri kesilecek arkadaşlar. Hepsinin sesi kesilecek. Ya kameranın arkasında kim var hemen gösteriyorum. Arkadaşlar her zaman Lady bu pozisyondadır maşallah.
Maşallah maşallah. Maşallah.
Evet.
Vallahi bunlara baktığın kadar bana bakmadın abin olarak ya.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Allah Allah.
Tamam. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yemlemeye devam ediyoruz. Devam edeceğiz de. Şimdi ekmek veriyoruz. Ekmek takviyesiyle vitamini yesin kuzular. Tüyleri parıl parıl parlasın. Evet arkadaşlar, bayağı bir ekmek doğradım. İçine de vitamini arkadaşlar bastım. Şu anda yiyorlar ve ihtiyaçları olan tüm vitamin ve mineralleri ırmaktan sağlasalar da dışarıdan arada takviye yapıyorum. Hayvanlarımızın sağlıklı olması lazım. Doyanlar görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş o tarafa süzülüyorlar. Gidiyorlar. Şöyle yakın çekim yapayım. Bakın. Nasıl keyifli yiyorlar arkadaşlar. Nasıl keyifli yiyorlar. Maşallah, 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 maşallah. Arkadaşlar hemen beçleri açalım. Beçleri açalım ve çiftliğe renk gelsin. Çiftliğimize renk gelsin. Onlar bekliyorlar şu anda. Benim gelmemi beklediler. 2 gün. 2 günde hay maşallah hiç yem bırakmamışlar. En son Azıcık kalmış yem. Haydi bakalım çıkın. Haydi ördeklerin karnı tok. Aferin, aferin, aferin. Aferin. Sülün gibi oldunuz, sülün gibi oldunuz. Bunlar burada oyalansın. Biz arkadaşlar diğer beç grubunu da açalım. Haydi. Bakın arkadaşlar. Duman nasıl kapıya araba yaklaşınca hemen tetikliyor köpekleri. Maşallah. Hadi çocuklar siz de çıkın. Hadi bakalım. Bunlar bize küsmüş arkadaşlar, çıkmıyorlar.
Buradakiler daha mı iyi oldu yoksa?
Yo, hepsi iyi. Baba bak bak kendini şey zannediyor, beç zannediyor. Hintler de, beyazlar da, tavuklar da o şekilde uçmaya başladı. Sizi ben mi çıkartayım zorla? Burada yatmak yok. Hadi dolaşın bakalım biraz. Hadi. Hop yavaş yavaş. Hayır yavaş yavaş. Geç. Geçin bakalım. Arkadaşlar bakın. Bana hak verin lütfen. Ördek nedir biliyor musunuz? Ya deminden beri abartmıyorum 100 tane ekmek kırdım, vitaminle verdim ama. Aha görün arkadaşlar, geliyorlar yine. Yine burada, yine burada, yine bir şeyler bulup yiyecekler yani. İlla ki bulup yiyecekler. Ben bu kapıyı kapatmak zorundayım. Evet, devam edeceğiz arkadaşlar. Ördeklerimizi yedirmeye devam ediyoruz. Beçlerimizin karnı tok, dışarıya saldık. Doyan ördekler yavaş yavaş arkadaşlar gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Artık sesimi duyabiliyorsunuz çünkü ördeklerin karnı doydu. Ördekler arkadaşlar, şunu kesin size yani en güzel bir ipucunu vereyim. Bir çiftliğe gittiğinizde o çiftliğin gerçekten iyi olup olmadığını, kişinin maddi durumunun iyi olup olmadığını Hayvanlarından çok rahat anlayabilirsiniz. Eğer çiftliğe gittiniz ve ördekler yıkıyorsa ortalığı, bilin ki arkadaşlar o çiftlikte kriz var. Açık ve net söyleyeyim. Ama şu anki sessizlik başlamışsa bilin o çiftliğe kriz vurmamıştır. Şükürler olsun diyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün tavuklarımız, ördeklerimiz ve kazlarımız da bayram yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi karma kümes burası. Burada da yemlikleri full dolu. Vitamin ve ekmek arkadaşlar. Afiyet olsun. Burada kim var? Tommy, yine mi oradasın oğluş? Görmüş olduğunuz gibi karma kümesin tavukları arkadaşlar. Buradalar. Onların da vitaminlerini verdik. Hemen size bir şey göstereceğim. Dostlar, ördeğimizin altından bir tane yumurta çıktı. Bir tanesi de kırıktı. Tam yatmadığı için diğer ördeğin altına koydum. Altında tek yavru var ve onu ısıtıyor. Yarın bunları ayrı bir yere alacağım. Bir anne ördek ve bir yavru olarak hayatlarını inşallah devam ettirecekler arkadaşlar. Daha ne yaptık ona da bakalım. Arkadaşlar tavşanların olduğu yerdeyiz. Görmüş olduğunuz gibi tavşanımız orada. Elma. Buraya yine aynı şekilde söğüt yaprakları ve vitaminli sularını verdik arkadaşlar. Arkadaşlar her bir bireye buradaki yaşayan kanatlarımıza görmüş olduğunuz gibi vitaminli ekmeklerini hepsini verdim. Hepsi de şu anda yediler, karınları tok. Devam ediyoruz. Devam ederken de şöyle söyleyeyim. Toplam 15 tane kümesimizi arkadaşlar ayrı ayrı ellerimle vitaminleri ekmeklerle yoğurdum. Çok güzel bir şekilde hamur haline, hamur da değil, böyle parçalanabilen tane tane şekle getirdim. Ve her kümese verdim arkadaşlar. Bütün kümeslerdeki civcivlerimizi yiyor. Nasıl verdim? Hepsi de arkadaşlar bakın burada da afiyetle küçükler hepsi yiyorlar. Azıcık yemeleri bizim için yeterlidir. Dışarıda ekmek vermiş olsak da yine vitaminli su arkadaşlar. Komple verdim. Ördekler görmüş olduğunuz gibi karnım tok, sırtım pek diyorlar yine. Kazlarımız arkadaşlar, onlar da keyifleri, enseleri iyice kalınlaştı. Hala kesilmediler, çok şanslılar. Yine bir grup ördek burada dostlar. Yine orada kazlarımız var. Devam ediyoruz. Kümeslerimizin dediğim gibi hepsine vitaminli yemlerini verdim ama ördekleri bir türlü doyuramıyorum. Niye doyuramıyorum? Bakın burada beçlerin yemeğini yemişler. Çıkın dışarı çabuk. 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 Yaramazlar sizi. Lady sana demedim kızım, gel. Gel.
Evet arkadaşlar, Hintleri göstereyim şöyle. Bakın. Maşallah kuzularıma maşallah diyoruz. Evet, 3 horoz 2 tavuk olarak. Bunlar 5'i bir yere alıştığı için bunlara 5'i bir yerde diyoruz arkadaşlar. Altın gibiler. 5'i bir yerde Hint horozlarımız ve Hint tavuklarımız. Böyle devam ediyoruz. Devam ediyoruz dostlar. Yine Hint tavuklarımız var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bizim burada beçler, ördekler. Şey merak ediyorum. Dur bakalım. Evet, o da burada. Şükürler olsun. Bir sıkıntı yok. Tamam oğlum. Tamam, tamam, tamam. Tamam kızım, tamam. Dur. Evet arkadaşlar, şimdi biraz planlarımdan bahsedeyim. Tüm hayvanlarıma, kanatlarıma, ördeklerden tutun, beçlere, beçlerden tutun arkadaş, kümeslerdeki tüm tavuklara kadar, civcivlere, hepsinin eksiksiz vitaminleri, yemleri, her şey verilmiştir. Hiçbir sıkıntımız yok. Sağlık noktasında da bir horozumuz da var, bir ağız açıp kapama. O da hala hayatta, kurtarabileceğimi düşünüyorum. Biz bu süreçte böyle gidersek önümüzdeki sene nasıl yapacağız? Nasıl rakamlarımızı çoğaltacağız? Neler planlıyoruz? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Önümüzdeki sene itibariyle bu ekonomik krizin bizleri çok derinden etkilemesiyle birlikte zaten uzun süredir sizlerle bunu paylaşıyordum. Bizi ekonomik krizden kurtaracak yine arkadaşlar biziz. Ne diyoruz? Türk'ün Türk'ten başka dostu yoksa bizim de bizden başka dostumuz yok gibi görüyorum. Onun için kendi çaremizi kendimiz bulacağız. Ve bu çiftliği ayakta tutmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bunlardan bir tanesi bir, beç tavuklarının yumurtalarını ve civcivlerini sahiplendireceğiz arkadaşlar. İki, yine aynı şekilde süs tavukları ve bunların yumurtaları, civcivlerini. Efendim çocuklar, konuşuyoruz. Konuşuyoruz. Sanki konuşmamam için yumurta satma deyince arkadaşlar hemen ortalığı yıktılar. Neyse, bakarız. Süs tavuklarımızı dedik arkadaşlar, yumurta civciv üretimi ve onların sahiplendirilmesi. Yine ördek yumurtası sahiplendirilmesi dostlarım. Yine kazlar arkadaşlar, çoğaltarak kaz yumurtası olarak değil ama civcivi olarak, yetişkin kaz olarak sahiplendirmeler. Bizim bir sonraki senede daha güçlü, daha sistematik, daha güzel bir şekilde ilerleyebilmemiz için bunları yapmak zorundayım. Ama buraya giden yolda kanatlara gerçekten iyi bakmaktan geçiyor. Zorlanıyor muyuz? Evet, çok zorlanıyoruz. Ekonomik krizi gerçekten çok dibine kadar derinden hissediyoruz. Ama ne yapalım arkadaşlar? Vallahi biz aç kalacağız, kanatlarımız aç kalmayacak, köpeklerimiz aç kalmayacak. Biz de bu sürece elimizden geldiği kadar dayanmak için ne gerekiyorsa yapacağız.
Onun için bu kışa girmeden önce benim kanatlara vitamin takviyesi yapmam gerekiyordu. Bayağı bir vitamin aldım arkadaşlar. Vitamin takviyelerimizi yaptık. Bundan sonraki süreçte de onların sağlıklı bir şekilde büyümelerini ve bu süreci, kış sezonunu atlatmalarını bekleyeceğiz. Çünkü hep söylüyorum, her kışın bir baharı vardır. Bahar ayı geldiğinde emin olun, yani Cenab-ı Allah bir kolaylık verecektir. Bu kadar kanatlı bize destek olacaktır. Bunlarla birlikte de arkadaşlar çiftliğimizi daha da büyüterek devam edeceğiz. Hep söylüyorum, bu çiftliğin ya biz var olacağız ya da yok olacağız. Var olmak için elimizden geleni yapacağız. Yarın bir gün bu çiftlik bitse de ben elimden geleni yaptım ama olmadı diyebilmeliyim. Tamamen duygularım bu şekilde hareket ediyor. Ve bugün yine gittik arkadaşlar. 1,5 çuval soğan aldım. Soğanın kilosu 1,5 lira. Burada toplam 55 kilo olması lazım gibi bir soğan aldım. Bugün vitaminlerini verdim. Arkadaşlar yarından itibaren de cumartesi pazar arkadaşlar soğan hepsine doğrayacağım ve teker teker tüm kanatlarımıza büyükten küçüğe vereceğiz arkadaşlar. Süreç durmadan devam ediyor. Güzel günler, güzel çekimlerimiz olacak. Irk standartlarına uygunluk yarışması vardı. Kangallar ve Anadolu çoban köpeklerinin. Buradaydık, videolarımız vardı. Son videomuzu da cumartesi günü arkadaşlar paylaşarak bitireceğiz. Ama ara ara gerçekten güzel, ırk standartlarına uygun kangallar, Karadeniz dağ çoban köpekleri, Anadolu çoban köpekleri, değişik güzel ırklar varsa da arkadaşlar bunları da çekip sizlerle bu güzellikleri de paylaşacağım. Bugün hepimiz rahat uyuyabiliriz. Beni düşünen tüm dostlara söylüyorum. Hepinizden Allah razı olsun beğenilerinizle, yorumlarınızla. Emin olun bu gece en azından çok rahat uyuyabilirsiniz. Tüm kanatların vitaminleri, yemekleri, suları, her şey verildi arkadaşlar. Çok huzurlular, çok rahatlar ve çok sağlıklılar. Hepsinin kiloları yerinde.
Gelişmekte olan küçük yavrularımız var. Mesela şu sarımsı olan aradaki. Buranın civcivi o. Onlar da tam geliştiğinde hiçbir problem kalmayacak. Kapalı kümeslerde arkadaşlar yine bildiğiniz üzere 11 yavrumuz var. Bir tane daha yavru çıktı. Ve ileride de 20'li bir grubumuz var kapalı olarak. Onları da yakın zamanda salacağız. Ve onların videolarını da çekeceğiz. Şu ana kadar hala kesim yapamadık dostlar. Sebebi benimle alakalı değil. Bunun sebebi arkadaşlar sahiplendirme yapacağım kişilerin çıkmaması. Çok doğal. Herkes ekonomik krizi derinden hissediyor. Herkes ayağını yorganına göre uzatıyor. Onun için bize de bu anlamda kanatlarımıza talip çıkmadı. Nasip diyoruz. Çıkmazsa da biz bu mücadeleyi vermeye devam edeceğiz. Lütfen üzülmeyin. Vermiş olduğumuz mücadeleden benim ve benim gibiler için gurur duymamız yeterlidir. Evet, zorlanacağız. Hep söylüyorum, daralacağız, sıkılacağız, bunalacağız ama arkadaşlar vazgeçmeyeceğiz. Yeri gelecek sağdan soldan arkadaşlar. Ekmek toplarım, onu yaparım, bunu yaparım, bir şeyler bulur buluştururum, yine bu kanatlarımızı doyururuz. Üzülmek için video çekmiyorum. Sadece yaşayabileceğimiz olumsuzlukları görelim. Ona göre adımlarımızı atalım. Yokluk içinde de bu iş olabilir mi onu da görelim. Amaç budur. Ve biz bugün bayrağımızı hala çiftliğimizde sallandırıyoruz dostlar. Beçlerimizle, ördeklerimizle, kazlarımızla, tavuklarımızla, civcivlerimizle, öten horozlarımızla bayrağımız dalgalanıyor arkadaşlar. Lady ve yavruları da büyüyor arkadaşlar. Çiftlikte yine sağda solda olan çöpleri toparladım. Onları da yaktık. Güzel bir hafta sonu beni bekliyor. Sizlere de güzel güzel videolar, güzel güzel uçuşlar, değişik şeyler çekebilirim inşallah. Bakalım. Ama bu kuzuların hepsi çiftliğin ayakta durması için bizim yanımızdalar. Biz de onların yanındayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Hepinize desteklerinden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Sizler varsanız bu kanal var. Sizlerle birlikte büyüyoruz. Hem de çok güzel büyüyoruz. Yavaş yavaş ama güçlü adımlarla büyüyoruz.
Ve her büyümemizin de buradaki her kanatlıya çok ciddi faydası var. Az veya çok, bugün değeri çok önemli değil ama belli bir miktar para kazanıyoruz YouTube'dan ve bu parayı da çiftliğimize harcıyoruz. Bunu kazandıran da siz değerli dostlarsınız arkadaşlar. İşte beğenmeler, yorumlar, paylaşımlar, bildirim zillerinin açılması, videonun uzun süre izlenmesi, katıl butonuyla verilen destekler bu çiftliği güçlendirir. Seviyorsanız arkadaşlar zaten desteklersiniz. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Sağlıkla ve mutlulukla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.